Evet, bu çok önemli bir fuar. Yani kimya sektörümüzün alt gruplarından önemli olan e, sektörlerden birisi. Poliüretan olsun, öteki tarafta kompozit olsun, yapıştırıcılar olsun. Bizim hakikaten ciddi yer alan bir sektörlerimiz. Bizim bu sektörümüzde e, özellikle diğer sektörlerin, yani yirmi yedi tane diğer sektörlerin ham maddeleri bizim mamullerimiz şeklinde. Biz üretim yapan bir sektörüz. Dolayısıyla bu sekizincisini düzenlenen bu fuarın hem ülkemize hem sektörümüze hayırlı ve uğurlu olmasını diliyorum.
Biz Artkim olarak, Artkim Fuarcılık olarak uzmanlık alanımız kimya sektörünün alt dallarına spesifik butik ve özel fuarlar düzenlemek. Bu minvalde bugün açtığımız fuarlarda ise şu an kimyanın alt dallarında altı fuarı aynı anda açıyoruz. Yaklaşık katılımcıların yüzde kırk beşi yabancı, kalan kısmında Türk'le beraber üç yüzün üzerinde katılımcı firmamız var. sekiz binde ziyaretçi bekliyoruz.
Öncelikle herkese iyi fuarlar diliyorum. Bu fuarın önemli ve değerli olduğunu düşünüyorum. Sabahleyin toplantıda da Cengiz Bey de açıkladı. Sektör için olması gereken bir fuar. Biz de her sene katılıyoruz zaten.
Merhabalar, öncelikle hoş geldiniz. Sabahtan bir açılışımızı yaptık. Sonra protokolü ağırladık. Şimdi de geldiğimizden beri dediğiniz gibi misafirlerimizleyiz, işbirliklerimizdeyiz. Mutluyuz. Biz fuarları her zaman çok severiz. Her zaman da misafirlerin gelmesinden de çok mutluyuz. Bugün böyle başladık bakalım. Daha önümüzdeki günümüz var. Güzel bir fuar olur inşallah hepimize.
Bizim için bu sene önemli bir sene çünkü ekipmanlarımızın hepsinin yenilendiği bir sene. üç beş yılda bir yapmış olduğumuz inovasyonların bu senede artık halkla buluşması adına önemli bir seneydi. Mutluyuz. Misafirlerimiz, müşterilerimiz, bayilerimiz bizi yalnız bırakmadı. Burada olduğumuz için çok mutluyuz.
Güzel başladı bizim için. Sabahın ilk saatlerinden beri yoğunluğumuz devam ediyor. Tabii bu yoğunluk bizi mutlu eden şeyler. Güzel başladı diyebiliriz. Umarım ikinci ve üçüncü günde de aynı yoğunlukla, aynı müşterilerimizle buluşmayı devam ettirmeye temenni ediyoruz.